İstanbul'dan gelen, e, Adblue arızasıyla gelen Toyota ProAce City aracımız şu an Zeynel Usta kontrollerini yapıyor. Bir takım problemler var araçta. E, şu an detaylı bir kontrol yapıyoruz. Birazdan depoyu indireceğiz. Araç e, tamamen bin kilometre sınırını geçti. E, bin kilometre sınırını geçtiği için e, maalesef e, araç stop etti arkadaşlar. Stop etmesiyle birlikte e, aracın şanzımanı da kilitledi. E, araç tamamen çalıştırılamaz durumdaydı. Yani araç çalıştırma imkansızdı. İstanbul'dan e, bizim e, Selcar Otomotiv'e kadar geldi. E, fakat daha fazla ilerleyemezdi. Çünkü hem şanzıman kilitlendi e, hem de e, aracın e, marş özelliği gitti. Bir şekilde e, aracın Adblue sistemi arızalanmış. Şimdi Zeynel Usta kontrollerini yapacak. Birazdan depoyu sökeceğiz. Adblue alt takımını kontrol ediyoruz. N O X sensörümüzü çıkardık. E, boruları, hatları çıkardık. Kontrolünü yaptıktan sonra arızamızı inşallah çözeceğiz. Toyota ProAce ile ilgili Zeynel Usta şu anda gerekli şematik bilgileri buradan alıyor. Üre pompa şamandıra grubu. Bununla ilgili elektriksel bağlantılar ve kendi ağı bağlantıları, boru bağlantıları sistem üzerinden detaylı kontrol edilerek sonrasında birazdan araba üzerinde e, bütün konumları, yerleri nerede olduğu kontrol ettikten sonra arızanın nerede olduğu kaynaklandığını bulacağız. Sonrasında test sürecini tamamlayacağız. Şimdi elektriksel bağlantıların kontrolü yapılmakta. Bir takım şematik verileri kullanılarak araçta e, arkadaşlar aynı zamanda bu egzozun alt tarafında enjektör kısmı da birazdan kontrol edecek. Onda da herhangi bir sorun var mı? Bunların hepsinin kontrolü yapılacak. Elektriksel kontrollerde yapıldıktan sonra arkadaşlar aracımız lifte kaldırılıp gerekli aksaklıklar. Ee, bu araçla ilgili, Toyota ile ilgili artık en son yapılan işlemlerde Şu bölümde enjektör kısmı var. Bu enjektör kısmı kontrol edildi. E, fakat problemin ana kaynaklarından bir tanesi bu Adblue borusunun hortumunun kırık olduğu anlaşıldı arkadaşlar. Bunu yenisi ve orijinal parçayla, şurada gördüğünüz giden boruyla bunu Zeynel Usta tespit etti. Ve Zeynel Usta, bakabilir miyiz kabloya? Boruya bir getirebilir miyiz? Ee, bu orijinal borusu arkadaşlar. Bu da yine orijinal borusu takılı. Fakat sadece bundan ibaret olmuyor. Bakın bunun içerisinden bir kablo geçiyor.
Isıtıcı kablosu.
Isıtıcı kablosu. Şimdi bu ısıtıcı kablo sistem aktifken kırılmış ve bu da e, beyinde hasara verme ihtimali olabiliyor. E, bunu da bildirmek isteriz. Yani problemin bir tanesi bu. Tabi bu da beyne de bir hasar verme ihtimali de oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu konuda bilginiz olması gerekiyor. Yani hortum e, kırık ve aynı zamanda yollar, hatlar kısa devre olması durumunda e, buradan geçen enerji kısa devre yapabiliyor. Bu da bir sorun. E, biz bunu değiştirdik. Bu aracımız marş basmıyordu arkadaşlar kesinlikle. Hatta bırakın marş basmayı, e, başka ne oluyordu?
E, otomatik vites olduğu için P'den de çıkartamıyorsunuz.
Yani e, P'den çıkartamayacağını onu hareket, hareket ettiremiyoruz.
Boş alamıyorsunuz. Hareket ettiremiyorsunuz arabayı.
Hareket ettiremediğimiz için çekici yardımıyla gelmesi gerekiyor değil mi?
Evet.
Yani bu da bir ciddi bir sıkıntı arkadaşlar. Eğer bu şekilde bir durum başınıza gelirse mutlaka bin yüz kilometre bitirmeden önce bir şekilde bunun çözüm yollarını bulmanıza fayda var. Diğer türlü çok ciddi sıkıntı yaşarsınız. Aynı zamanda zaman kaybı yaşarsınız. Bu orijinal borusu değiştirildi. Zeynel Usta montajını yaptı. Aynı zamanda beyin kısmına da e, bir takım işlemler yapıldı aracın. E, bundan sonrasında şu anda aracımız ne durumda ustam?
Aracımız bitti. Testleri de yapıldı. Herhangi bir problemimiz yok Allah'a şükür.
Herhangi teslim edeceğiz.
Teslim edeceğiz.
Sonra bir aracımız daha Selcar Otomotiv'den güvenli müşterisine teslim edilecek arkadaşlar.